Evet arkadaşlar, burası Karabük Yenişehir Mahallesi'ndeki Demirçelik Camii. Yenişehir Camii de diyebiliriz. Hemen buradan şehir merkezine gidiyor. Şöyle gösterirsem aa evet diyeceksiniz. Bu arada yol çalışmaları yapılıyor, kaldırım çalışmaları yapılıyor. Birçok çalışma yapılıyor. Hemen
Atilla Bey, soruları cevaplandıralım.
başkan, <laughs> böyle bir rastlantı olmaz.
Abi kolay gelsin. Abi ne var ne yok?
<laughs> İyi şükürler olsun. Başkan, ben şöyle bir genel çekim yapacaktım.
Günaydın efendim. Evet.
Asıl asıl çekim yapmak istediğim şu beyaz apartmanlar var ya.
Evet, orası boşaldı.
Orası Kardemir'in e, özelleştirme e, esnasında Kardemir tarafından Türkiye Demir Çelik İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından e, Karabük Üniversitesi'ne devredilmişti.
Evet. Evet, şu an boşaltıldı.
Çok kötü vaziyette. Ben onu sadece oraya haber yapmak için gelmiştim.
Evet.
Ama tabii bu arada size rastlaştık. Nedir bu konuda bilginiz var mı?
Evet. Ama bu konuda bir bilgim yok. Kardemir Üniversite arasındaki bir konu anladığım kadarıyla.
Evet.
Bize daha intikal... Efendim, günaydın, nasılsınız? Bize intikal eden bir durum yok. Ettiğinde kamuoyuyla da zaten paylaşırız, aydınlatırız.
Anladım.
Biz burada şimdi kavşak çalışması.
Evet.
Ee, burada iki şerit dönüş kavşağın etrafında düzenliyoruz.
Evet.
Diğer taraftan burada bizim Karabük'ün en eski ibadethanelerinden e, Cami, Yenişehir Camii'mizde.
Evet.
Bunun da etrafını halkın böyle konforlu oturabileceği bir alan tesis ediyoruz.
Hı.
Diğer taraftan yine çarşı merkezdeki bu işgalleri önlemek adına e, caddelerimizi disiplin ediyoruz.
Hı.
Kaldırımın işgalini önlemek için. Yine bu caddedeki tüm e, altyapıyı, kanalizasyon, elektrik altyapıları yenilendi. Diğer taraftan bu caddenin drenaj hatları yoktu sular için. Malum bu Diyanet'in karşısındaki aşağı inen yol tıka, e, kapandığında bu bütün su Kıbrıs şehitlerine, Albayraklarına inecekti. Şimdi inşallah drenaj hatlarını tamamlayarak kanalizasyon bu suyu da yer altına alacağız. Yani çok az kaldı, biraz sabır.
Az kaldı.